köyü.com izleyicileri evet. Yine Medine'den kısa bir röportajımız olacak inşallah Allah izin verirse Şu anda Mescid-i Değerli köylümüz Musa Taze Aynı zamanda Musa Hocam köyümüzün Kayat Dernek Başkanı'dır Hoş geldiniz Musa Hocam Teşekkür ederim Allah razı olsun Nasılsınız iyi misiniz? Elhamdülillah iyiyiz nasılsınız? nasılsınız? Nasılsınız bu nasıl Hocam, iyi misiniz? Allah'a şükür, siz nasılsınız? İyi misiniz? İyiyim, Allah'a şükür. Biraz, de, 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 de. Yakına gelin, affa bilmez. Sesimizi alsın çünkü. Evet, değerli hocam, sayın başkanım, nasıl bir duygu? Tabii bu ikinci gelişiniz. Önce bir hacca gelmiştiniz, hatırlıyoruz. Evet, Şimdi de Ümre'ye geldiniz, Allah nasip etti. Nasıl bir duygu? köyümüz sitesi aracılığıyla gençlerimize nasıl bir vaatlerde bulunursunuz ve Mescid-i kısaca bir tanıtımını yapabilir misiniz? Öncelikle Cenab-ı Allah'a hamd ediyoruz. Neden hamd ediyoruz? Bizi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem e hatemetül enbiya olan ve ma ersennake illa rahmeten lil alemin alemlerin alemlere rahmet olarak gönderilen Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin misafir olmak gerçekten de ayrı bir duygu. Cenab-ı Allah herkese gönlü e, burayla yanan insanların buraya gelmesini canı gerçekten istiyorum. Buraya gelmek gerçekten ayrı bir duygu dedik. Neden ayrı bir duygu? Resulullah sallallahu ve selleme selam vermek, onun yanında kendini hissedebilmek, emniyette hissetmek ve Ebu Bekir Sıddık gibi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanı başından hiç ayrılmayan o zatın yanında olabilmek, Ömer Hattab gibi adaletiyle ünlü bir kişinin yanında olabilmek, Osman Zinnuri'yi gidip ziyaret edebilmek gibi bir sürü e, gök, e, ashabın gökteki yıldızlar gibidir dediği zatları bilakis gelip buralarda ziyaret etmek, İslam'ın bayraktarlığını İslam'ın doğuşunu buradan insanlara sunan bu insanları ziyaret etmek gerçekten de büyük bir duygu. Cenabı Allah herkese bu du duyguyu yaşatmasını gönülden arz ediyorum. Gençlere gelince gençler gerçekten de şu anda memleketimizdeki gençlerin hali perişan. Okullarda sigara belki daha büyük ileri gidilmekte. Ama e, önceden bizim köyün insanları yani babalarımız, amcalarımız, dayılarımız buralarda yaşayan insanlardı ve